Sneijder Galatasaray için çok önemli, çok değerli ve Galatasaray taraftarının çok sevdiği bir oyuncu. Galatasaray'da önemli bir efsane oldu. Buradan ona da sevgilerimizi gönderelim. Bizim için çok değerli bir oyuncu. Onun yanında tabii ki takım savunması dediğinizde tek başına yani savunmayı ön plana çıkartamazsınız. Yani biz takım olarak bir savunma en uçtan başlayan, yani en uçta baskılara da çok fazla yapan bir takımız. Rakibe baskıyla giden bir takımız. Bu tabii ki bizim savunmamız en uçtan başlıyor. Bugün özelinde ben savunma anlamında yani belli bir dakikaya kadar iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. Sonlara doğru bir iki tane bence savunmada pozisyon hatası yaptık. Ama değişen de bir oyuncu grubumuz var. Yani maç maç sakatlıklar oldu biliyorsunuz, cezalar oldu. Bugün de baktığımızda İlkay Gündoğan ve Yunus Akgün gibi hücumda çok önemli iki oyuncumuz yoktu. Ama takım savunmasını beraber yaptığımızda çok daha başarılı oluyoruz. O yüzden ben savunma oyuncularımdan çok memnunum. Çok önemli oyuncular. Hep beraber de diğer oyuncular da onlara yardım ettiğinde tabii ki onlar da çok daha fazla rahatlıyor. Yani bugün özelinde demin de söyledim, Ajax'ın bir kanadını orta saha oyuncusuyla oynaması da bize karşı belki üretmekte, rakibimizin üretmesinde biraz daha zorlaştırdı.